Tamam. İçkileri de şöyle şuraya atayım. Geçmiş mi? Geçmiş vallahi, çok iyi. Benim evim burada. Buradan yukarıda Brandenburg diye bir tane şehir var. Şurası. Şuraya gidip aslında benzin istasyonunda hem benzin çekebilirim hem de yemek de vardır orada. Mantıklı. Hem de yolumun üstünde market varsa bakarım artık. Benzin bidonlarını alayım. Ha, bunlar ikisi dolu. Okey. Benzin ihtiyacım da yok. Şimdi gidelim. Haydi gidelim daha da hava kararmadan. Bunlar zombiyi öldürürüm ya. Hadi bakayım. Veya öldürmek yerine direkt gideyim eve gireyim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Haydi gidelim. Herhalde buradan bir çıkış falan buluruz ya. Aa, tavşan. Gel lan buraya. Yeriz tavşan. Ha, domuzlar var. Ben burayı bir işaret atayım. Belki gelip <laughs> keseriz bunları. Ben en iyisi şuradan bir ana yola çıkayım, kasabaya döneyim artık. Bir yolumun üzerinde market falan gör- görsem çok iyi olacak ya. Ne kadar aksiyonlu bir şarkı girdi ya. Bir şey yok. Blue White Bar. Buraya var. Lan! Elim çarptı. Bu kadar salaklık olabilir mi? Oha! O zombileri benim buraya çekmem lazım ki arabaya bineyim. Gelin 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 bana yeni. Bana bana bana. Koş lan, ikinci koltuğa koş, ikinci koltuğa koş. Oh. Bu ne ya? Allah Allah. Aa. Helikopter geldi lan. Vay babanın amına koyayım. Koş. Ya kır şuraya hadi. Koş. Vallahi çık. <gasps> Senin gibi kapının ben amına koyayım. Ne olur benzin olsun. Buraya bir işaret çakalım.
Hoş. Şimdi şu an helikopter geldiği için eğer eve gidersem bütün zombileri de oraya çekerim. Bence geceyi başka bir yerde geçireyim. Şu taraflara gideyim. Giderken de şu eşyalarımı oraya atayım. Tamam dur burada. Bu evlere bir tek tek bakayım ben yemek için. Hiç mi bir şey olmaz ama ya. Akçar şurupu çok iyi. Artık eve dönelim en iyisi. Ha şükür. Oh be. Lan bir tane oltam olsa var ya. Buradan ne balık çıkartırım ya. Saat dörtte mi kalktın harbi? Neyse. Gidelim yemek falan yiyelim. Şu fareyi de yiyeyim. Önden şu kötü yemekleri bir yiyeyim. Ki sonra güzel yemekleri yiyebilirim. Ama artık buraları bir de toplamaya başlayalım. Depo çok karışık. Tamam. Şu an evde düzenlenecek bir yer kalmadı bence. Silahtan ilave yakın dövüş silahlarına ihtiyacım var benim. Dur. Şurası silah yeri. Şurası bayağı büyük bir tools yeri diye biliyorum. Buraya bir gidebiliriz belki. Ama çok zombi vardı işte. Ondan sonra yarın gideriz. Şimdi gidelim bir yemek yiyelim. Yemekten sonra da uyumaya gideriz. Chicken nuggets. Aç bakayım şunu. Aç hocam. İyi al onları. Karakterim niye bu kadar sıkılmış şeye? Bir tane ceket bulsam iyi olacak. Vallahi hava soğuyor. Hot sale okursam bence kendime gelirim. Oo, sıkılmışsın böyle yiyen de ilk defa görüyorum. Bugünkü planımız eee, şuraya girmek. Şurası tools yeri. Silah ihtiyacımız olduğu için mecbur buraya gideceğiz. Tamamdır, şimdi şu yoldan çıkalım. Oha. Aa, bunun eti çok pis doyurur. Mesela şuraya bir bakmayı deneyebilirim belki. Çok da bir şey yok ki burada ya. Kapıyı ne ara kırdınız lan?
Biz ilk tercihimiz olan yere gidelim. Eğer ora çok dolu olursa o zaman buraya bir bakabiliriz. Burası galiba. Oo, evet. Şuradan bir atlayalım. Oo. Oha! Bu ne oğlum? Kaçıyoruz buradan. İnsan bunları buraya çektim. Hocam çektim de yani ne oldu? Çektim de ne oldu? Evet, buranın niye bu kadar kalabalık olduğunu şimdi anladım. Burada bayağı bir silah falan var büyük ihtimal. Biz kaçalım buradan. Bu ne hocam? Şimdi bir de bir yoldan gidelim. Bir inip bakacağım ya. Ya burada bildiğim bir tane. Ne yani bura abi? Hiçbir şey yok. Tamam, burada bir şey yok, en iyisi gidin. Oo. Çok güzel oldu. Ulan benim benzinim az. Burada bir şey var mı? Bir bakmak istiyorum ben buraya şahsen. Ben yine de bakmakta fayda var. Ama bom niye bomboş ya? Lan burada çok korkunç. Burada hiçbir şey yok. Hemen çıkalım şuradan. Çok ürkütücü burası. Oh. Kaçıp geri kaçacağım. Oo. Bay bay. Ben evime gidiyorum ya. Neyse bas eve gidelim abi. Bütün günümüzü boşuna harcadık ya. Hiçbir şey bulamadık. Yarın ya kasabaya gideceğiz ya da farklı bir yere keşfe gideceğiz mecbur. Buradan mı? Evet. Sonunda yolu bulduk.
Tamam, sonunda evimize geldik. Lan benzinimiz neredeyse bitmiş. Tam anda eve gelmişiz valla. Hoş. Şimdi bir plan düşünmek lazım. Burası zaten terk edilmiş, hiçbir şey yoktu. Burada bomboştu. Ancak şurası ise harbiden kesin bayağı bir silah dolu. Ya buraya girmek için en mantıklısı birazcık pompalı mermisi bulup buraya girip bütün zombileri öldürmek ve buranı lootlamak, hem de aynı anda level kasarız. Şimdi o yüzden şimdilik e, kasabaya döneceğim. Kasabaya döneceğim diyorum da kasabada çok kalabalık abi. Ben kasabada nasıl şey yapacağım onu da bilmiyorum. Ama mecbur şu silah yerine veyahut başka bir tool yeri bulursam oraya gireceğim mecbur.